Herkese yeni bir günden merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden cuma. Herkesin cuması mübarek olsun arkadaşlar. Ben kalktım, kahvaltımı falan yaptım. Şimdi ortalığı topladım. Oğlumu duş aldırdım. Oğlumun oyuncaklarını da yıkadım. Şimdi etrafı yine toplayacağım arkadaşlar. Bakın göstereyim size. Şöyle bakın isterseniz görürsünüz. Oğlumun oyuncaklarını falan şöyle yıkadım, astım. Orada battaniyesini yıkadım kurusun diye. Böyle yıkandı duruyor. Şimdi ben de ortalığı falan toplayacağım. Ayaz'ın bezini falan atacağım şöyle. Daha sonra da işlere geçeceğim. Ayaz da zaten benden önce almış eline viledayı, paspası. Evi silmeye çalışıyor arkadaşlar. Artık inşallah büyüyünce de böyle temiz titiz olur diye düşünüyorum. <laughs> Umarım değişmez yani. Şimdiden baksanıza ablaları. Bakar mısınız? Ne yapıyorsun annem? Ayaz bana yardım ediyor. Burayı da şimdi toplayalım. Salonu, televizyonu falan kapatalım. İşimize başlayalım. Daha sonra görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Biz Ayaz'la dışarı çıktık. Evleri falan sildim, süpürdüm. İş yaparken size çekmedim. Çünkü dip köşe bayağı bir sildim, süpürdüm. Bir haftalık temizlik yaptım yani. O bana bir hafta yeter. Diğer izinli olduğum güne kadar. O yüzden de hani rahat olmak istedim. İş yaparken çekim yapmadım. Ayaz uyudu, uyandı. Şimdi biz dışarı çıktık. Ayaz'la Karapürçek'e doğru gidiyoruz. Bizim bağlı bulunduğumuz belediye, yani Altındağ Belediyesi diye geçiyor. Çocuklara Karapürçek'te bebek kütüphanesi yapmış. 0-3 yaş, 3-6 yaş arasında çocuklar bebek kütüphanesine gidip orada rahatlıkla oynayabiliyorlar. Yani zannedersem kreş tarzı bir yer. Ama kreş değil yani, kreş gibi hani her gün gitmiyoruz. Öğretmenler falan varmış galiba. Orada oyunlar oynanıyormuş, etkinlikler falan yapılıyormuş, kitap alabiliyormuşuz. Öyle duydum. Ben de Ayaz'ı götürüp kaydettireyim dedim. Etkinliklere falan katılsın çocuk, sosyal aktivitesi olsun istiyorum. Evde zaten hep bu pandemi boyunca evde yedi. Hiçbir yere çıkıp gelmiyordu çocuk. Eve, anneannesine, babaannesine o şekilde. Hani hiçbir yere gitmedi. Ben de bakayım eğer hani şartlar nasıl, ne yapmak gerekiyor bir konuşayım dedim. Oraya götüreyim, kayıt ettireyim. Böyle izinli olduğumda götürürüm. Ya babası götürür ya da anneannesi falan götürür, dedesi götürür diye düşünüyorum. Güzel olur yani. Çocuğa da bir değişiklik olur. Şimdi böyle Ayaz'la gidiyoruz. Ayaz bay bay yap annem ablalara.
Götürelim bakalım oyun alanına. Dolmuşa bineceğiz. Bizim eve bir dolmuş uzaklıkta ama çok uzak değil yani. Bir 5 dakikalık, 10 dakikalık mesafede normalde. Yürüsek yürürüz ama Ayaz'la şimdi hiç yürüyemem. Yorulur zaten. O yüzden karşı tarafa geçip dolmuşa binip gideceğim arkadaşlar. Orada da çekebilirsem çekerim. Arkadaşlar, biz şimdi geldik söylediğim bebek kütüphanesine. Şu an işte kayıt yaptıracağım. Daha sonra da randevu alıp getirebilirsiniz dediler. İster internet sitesinden ister buraya gelip alabiliyormuşuz. Şimdi Ayaz'ı biraz oynatıyorum. Şöyle Ayaz biraz oynasın dedim. Daha sonra da tekrardan dolmuşa binip eve gideriz. Artık yemek işine falan girişiriz. Zaten akşam şu an saat 5.30, 6'ya doğru geliyor. Anca eşim de zaten 7-7.30 gibi falan eve gelir. Ben size şimdi buraya çekeyim, göstereyim. Kamerayı ön tarafa döndüreyim. Şimdilik görüşürüz. Şöyle arkadaşlar, bebek kütüphanesi diye geçiyor. Böyle park falan var burada. Sallanıyorsun ya anneciğim, kaydın artık gideceğiz. Arkadaşlar, yemek olarak elma dilim patates pişiriyorum. Bir de şurada dünden kalma biraz ciğerimiz var. Onu ısıtacağım. Bir de çorbamız vardı arkadaşlar. O da dolapta. Şöyle göstereyim size. Bunu ısıtacağım arkadaşlar. Şehriye çorbam vardı. Bugünkü menümüz böyle olacak. Patates dilimler pişince çorbamı da çıkarır, ısıtırım artık. Arkadaşlar, işten gelirken süt aldım. Süt kaynatıyorum şimdi. Yoğurt yapacağım. Kaynarı çıktı zaten, görüyorsunuz siz de. Yemeğimizi falan biz yiyene kadar bu da kendi kendine biraz soğur. Ben ortalığı falan toplarım. Daha sonra da zaten mayasını yapar. Soğumaya, yoğurtlu olmaya bırakırım. Bunu da işin içinden çıkarırım inşallah. Arkadaşlar, şimdi burada çayımı ısıtıyorum. Çay içeceğiz. Eşim çayını içti, yattı. Ben içeceğim. Oğlum da çay içmek istedi. Çayın yanına da şöyle göstereyim sizlere. Şöyle kurabiyelerim vardı, çıkardım. Oğluma da böyle kraker koydum. Evet arkadaşlar, işlerimi bitirdim. Şimdi böyle evde oturuyorum, balkondayım. Oğlum uyudu, eşim de yatıyor. Ben de biraz hava alıp videomu düzenleyip gidip yatacağım arkadaşlar. Götürdüm oğlumu bebek kütüphanesine. Kayıt yaptılar. İstediğimiz zaman randevu alıp içerideki etkinliklere falan katılabiliyoruz. İstediğimiz zaman da, yani haftanın 5 günü de oyuna götürmek istiyorsak götürebiliyormuşuz. Öyle söylediler. Güzeldi, sevdi oğlum da. Arada sırada bundan sonra götürürüm inşallah.
Hava da soğuk Ankara'da arkadaşlar. Bayağı bir üstümde şöyle bir hırkayla falan oturuyorum. Bakar mısınız? Böyle kalın, uzun, kalın bir hırkayla oturuyorum. Çünkü donuyorum soğuktan. İnşallah hasta falan etmez bu havalar. Bayağı kandırıyor. Soru cevap videosu istemiştiniz. Soru cevap videosu da çekeceğim. Sorularınızı falan bakıyorum, görüyorum. Onları da inşallah ilerleyen günlerde size cevaplayıp video olarak koyacağım. Şimdilik görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.